Ben Beren, bu da kuzenim Çınar. Biz bir tane kanal açtık. Çınar, Beren, Ela. Bir tane de kuzenimin kanalı var. Çınar Çaş.
Arkadaşlar ben bir şey diyeceğim. Şu anda ben kanalım olduğu için benim kanalıma abone olmayı unutmayın.
Yani üçümüzün bir olduğu kanalı ve bir de kuzenimin iki tek bir kanalı var.
Evet. Arkadaşlar sadece benim kanalım var Çınar Çaş diye.
Evet.
Ona da abone olmayı unutmayın. Ben onda çok kas videosu çekiyorum. Artık kaslandım. Size gösteriyorum. Şu kadar daha kasım kaldı arkadaşlar.
O kadar
Yakında herhalde büyüyünce iyice kaslanacağım. Yani ben kaslı adam olmayı seviyorum yani. Kaslı olayım dedim. Gerisini ben düşünmüyorum.
Arkadaşlar böyle bir video çekmek istedik. Neden? Çünkü böyle hep short videoları çekiyorduk. Bir de böyle uzun bir video çekelim dedik. Çınar, Beren, Ela kanalına arkadaşlar. Böyle
Arkadaşlar bu çektiğimiz uzun video da atılıyor YouTube'a.
evet.
Siz merak edin. Bilenler de atabilir yani. Biz biliyoruz, öğrendik. Aslında ben daha biliyorum.
Ben de biliyorum.
Ben bu arada kuzenime gösterdim. O da biliyor.
Biliyorum.
Diğer videoları da biliyor, kısa videoları. Ama o kısa videolarda da birazcık daha bir tık uzayabiliyor.
Evet.
Yani.
Arkadaşlar böyle bir video yapmamızın nedeni hem böyle sizlerle tanışma amaçlı, konuşma amaçlı videonun yorumu açık.
Bu arada ben buraya Ela'yı getirmek istiyorum ama
Tamam Ela'yı getirsen o zaman.
sen konuşmanı yap, ben getiririm.
Arkadaşlar böyle bir video çekmemizin nedeni hem sizinle tanışmak hem de neden böyle uzun videolar çekmediğimizi anlamaktır. Bu yüzden arkadaşlar böyle bir video çekmek istedik sizlere. Arkadaşlar bu yüzden lütfen buna da abone olun ve like atmayı unutmayın. Yorumları açık bırakabilirsem bırakacağım arkadaşlar. Sizler de videolara yorum atabilirsiniz. Tabii ki de shortlarda nasıl olur ama hiç bilmiyorum. Ama bu bizim ilk ve tek uzun videomuz. Şu ana dek diyorum tabii ki de arkadaşlar. Şimdi Ela Naz da geldi arkadaşlar.
Geldik Beren.
Ve kanalımızda 3 kişi var. Çınar, Beren, Ela. Arkadaşlar.
Ela videolara bir şey demek ister misin?
Misin?
Beni sahneye aldı buraya. Beni buraya yüzden mi çıkardın Çınar? Daha beni niye çağırdınız?
Nasıl?
Ya bir rahat yok ya.
Beren, yani seni istiyorlar ama ya.
Tamam. Tamam. Arkadaşlar bu videomuzda bu kadar. Bir sonraki uzun videomuzda veya kısa videomuzda görüşmek üzere.
Kanala abone olmayın.
<laughs> Arkadaşlar siz de ona bakmayın.
Unutmayın. Olmayı unutmayın.
Lütfen abone olun.
Abone olun.
Üçümüzün videosu.
Abone olmayın. <laughs>
Üçümüzün kanalına lütfen abone olun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Ela'yı dışarı çıkartalım. <laughs> Bay bay.
Kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz. Görüşmek üzere.